Hatta bioenerji ile alakalı şunu söylemem lazım. Bioenerji de bir hakikattir ve bütün canlılarda vardır. Mesela ben herkesin bana bioenerji yapmasını katiyen istemem. Negatif enerji yüklü birisi bana bioenerji yaparsa açtığı çakralarıma ne dolduracak? Doğru kişiler ve doğru eller tarafından şifa kaynağı olabilir. Yanlış kişiler tarafından ciddi sorunlara da yol açabilir. Hiç ummadığımız başka sorunları açabilir. RDT ile bioenerji aynı şey mi? Harf benzerliği bile yok. Ve uygulamada da hiçbir benzerlik yok. Bioenerji bambaşka bir şey, RDT bambaşka bir şey. Hatta bioenerji ile alakalı şunu söylemem lazım. Bioenerji de bir hakikattir. Ve bütün canlılarda vardır. Sende de var, bende de var. Bunu çok iyi uygulayanda da var. Hiç haberi olmayanda da bioenerji var. Kişinin kendi enerjisi. Bu enerjiyi kullanarak arkadaşlar, bu enerji, bir enerji kullanıyorsunuz bioenerjide. Karşımızdaki kişinin çakralarının önündeki enerji tıkanıklıklarını açıp o kişinin şifalanmasına vesile olabilir. Buna bioenerji deniyor, tamam mı? Ama şöyle bir şey var. Mesela ben herkesin bana bioenerji yapmasını katiyen istemem. Negatif enerji yüklü birisi bana bioenerji yaparsa açtığı çakralarıma ne dolduracak? Yani veya kasavet o enerji bana gelir. Bu yüzden kesinlikle istemem. Bioenerji alacağım kişinin hakikaten bir kere ehl-i sünnet olması benim için çok kıymetli ama hani ihtiyaç da duymuyoruz çok şükür bioenerjiye. Bunu altını çizmek istiyorum ama şifa kaynağı mıdır? Doğru kişiler ve doğru eller tarafından şifa kaynağı olabilir. Yanlış kişiler tarafından ciddi sorunlara da yol açabilir. Hiç ummadığımız başka sorunları açabilir deyip öyle şerh halinde koyalım. İnşallah Rabbim böyle doğru hakkıyla bu işi yapanların sayısını arttırsın diyelim. Tamam. RDT ne peki? RDT'de bir enerji kullanılmıyor. Biz bir enerji yönlendirmiyoruz. RDT sıfır risk. RDT'de mantık şu. Sen RDT seansı alıyorsan senden tek ricamız bizim gözlerini kapat ve öylece kal. Nasıl oluyor peki? İlk başta arkadaşlar kendi akışımızla, bu bir akıştır. Kainatta her şey akıştır. Enerjiler de sürekli döner. Yön vermeyle alakalı sadece çakralarımızdaki enerji akışlarının hızlanmasını sağlıyoruz. Bu bir çakra açma da sayılmaz. Çünkü çakralar tamamen kapanırsa zaten ölürüz. Hani çakra açmayla da alakalı burada bir şey anlatalım. Önemli bir mevzu. İşte benim çakralarımı açtılar. Açtırayım mı? Kapatayım, kapanayım mı? Arkadaşlar çakra sürekli açılır, kapanır. Kötü bir duygu yaşadığınızda çakralarınızda dirençler oluşur. Arkasından güzel pozitif haber alırsın. Bak o direnç çözülür, açılıverir. İyi bir insanla muhatap olursun, onun hele sarılırsın, o için ferahlar, çakraların açılır. Kasavet biriyle karşılaşırsın, çakraların tıkanır. Yani çakra açma kapama sürekli bir mevzu zaten. Bunun için de bir şey yapmam gerekir mi? Kamil insan olma yolculuğunda gidiyorsan çakraların açık kalma oranları artar. Tamam. Hatta bir insan kamil insan olabilmişse, ölmeden önce ölebilmişse çakraları hep açıktır Allah'ın izniyle. Niye? Etkilenmez çünkü hakikati bilir, negatiflerden etkilenmez.
Başka yöntemlerle açılabilir mi? Envai çeşit yöntemle, işte demin dedim biyoenerjiyle de envai çeşit yöntemle çakralar açılabilir ama hepsi aynı kapıya çıkmaz, aynı şey değildir. Tamam. Bunu da söyleyeyim. Ben çakra açma konusunda ritüellere de çok taraftar değilim açıkçası arkadaşlar. Tabii bakın herkes bizim gibi düşünecek bir şey yok. Herkes kendi inandığını yapar. Ben de kendi inandığımı anlatmaya gayret ediyorum. RDT ile amaç şudur. Soru oradan gelmişti. Beynimizde bize hastalıkla sebep olan negatif kodların kodlanırken kullanılan enerjinin vücuttan çıkmasını sağlarsak, yani dışarıdan bir enerji kullanmıyoruz bak. Sadece o kodun çözülmesini sağlarsak. Bunu da otonom sistem kendi yapıyor. Senin beynin kendi yapıyor. Biz sadece ona yön veriyoruz. Ve o kod çözüldüğü an, o kodun enerjisi bittiği an zaten biiznillah şifa olur. Güzelliği ne? Sıfır risk. Hiçbir yan etki olmaksızın ve öyle bir akışa sağlanıp böyle onlarca travmanın kolayca temizlenebildiği bir yöntem RDT. RDT ile Parkinson tedavi edilebilir mi? Neden edilmesin? Bu arada tedavi edilebilir mi derken şu yaklaşım daha doğru olacaktır. Biz bir hastalığı tedavi etmekten ziyade hastalığa sebep olan bütün travmaları ortadan kaldırıyoruz. Hastalığa sebep olan bir şey yoksa hastalık niye olsun? Ve bütün hastalıkların sebepleri çalışılabilir. Çünkü bütün hastalıkların altında travmalar vardır. Tek tek şu hastalık şu, şu hastalık şu dememe gerek yok. Bütün hastalıkların altında travmalar vardır ve biiznillah hepsi şifalanabilir Allah'ın izniyle. Bu tekniği kendi kendimize uygulayabiliyor muyuz? RDT'de direkt kendimize uygulayamıyoruz. Lakin kendimize çalışma yapmak için bir dolaylı yol kullanıyoruz RDT'de. Şimdi bunu RDT uzmanlarımız eğitimlerinde alıyorlar. Hani bu soru niye ilgilendirir? Bir RDT uzmanını ilgilendiren bir soru. Burada tabii biraz daha açıklama yapmamız gerekiyor. RDT'yi arkadaşlar, işte mesela bugün gidersiniz 200 saatlik bir eğitimle EFT'yi öğrenebilirsiniz. Yöntem olarak söylüyorum. Ya da birkaç günlük eğitimle bioenerji öğrenebilirsiniz, nöroformat öğrenebilirsiniz. Birçok yöntem öğrenebilirsiniz. Bunlar kötü yöntemler de değil, söylemeyelim. Ama RDT'yi öyle birkaç günlük yöntemle öğrenemezsiniz. RDT için arkadaşlar aylar süren ciddi meşakkatli bir şey. Neredeyse şu aralar hele RDT uzmanı eğitimimizdekilerle her gün görüşüyoruz. Yani ciddi bir süreç var, dönüşüm süreci var. Lakin o dönüşüm olduktan sonra, yani bir kişi RDT uzmanı olduktan sonra zaten yani bambaşka bir yer. İkincisi RDT uzmanlığı eğitiminde zaten kendi travmalarımızdan öyle arınıyoruz ki. Çünkü çalışmalar bunu gerektiriyor. Bambaşka bir ortam. Ama kendimize direkt uygulamıyoruz. Dolaylı bir yoldan uygulama şansımız var. Böyle cevap verelim. RDT'de danışman travmanın temizlendiğini sarkaçla mı görüyor yoksa çakralarla mı? Şimdi çakralarla bir görüş yoktur. Çakralar ne biliyor musunuz? Bu konuyu da biraz anlatalım. Sevgili arkadaşlar, evimizde sigortalar var. Şimdi sigorta attı mı gidip biz o sigortayı açıyoruz, hayatımıza devam ediyoruz. Sigorta neden atıyor? Biraz yüksek voltaj geldiğinde sigorta atmasa o voltaj işte bizim evdeki elektronik aletlerimize zarar verebilir. Doğru mu?
Peki çakra buna nereye benziyor? Çakra da aynı sigorta gibi. Negatif yüksek bir voltaj gelirse o çakra bölgesinden kolayca geçip o çakradan beslenen organlara ulaşırsa o organlara zarar verebilir. İşte bunu engellemek için mesela çakramızda bir direnç oluşur. Tabiri caizse benzetmede hata aranmaz biliyorsunuz. Teşbihte hata aranmaz. Sigorta atmış gibi oluyor. Evimize sigorta atınca biz o sigortayı açıyoruz. Ama kendimizde sigorta atınca, yani çakramızda bir direnç oluşunca, çakramızda enerji akışlarında sorun oluşunca onu açmıyoruz. Ve tabii ki bu sefer organ korumak için sigorta atmasına rağmen enerjisi olarak beslenemediği için başka sorunlara yol açıyor. 7 tane çakramız var baştan aşağı. Şimdi bu çakralarla bir görüş söz konusu değildir. Hepimizde çakraların açık olması lazım. Bu çakraları açabilmek için de arkadaşlar en güzel yolu söyleyeyim mi? Salih insanlarla bir arada olmak. Çakraların tam açık olduğunda auran muhteşem olur. Önden karşılanırsın. Yani seni herkes fark eder, kendini iyi hissedersin. Dışarı karşı savunman çok iyidir. İşte çakraları böyle açık, aurası çok güçlü birilerinin aura alanına girerseniz sizin de o akışla beraber çakralarınızdaki dirençler açılır. Hiçbir şey yapmadan bile hakikaten şifalanırsınız. Yani hakikaten ciddi bir temizliktir bu. Mesela bir örnek vereyim size. Kabe dünyanın çakra merkezidir. Tepe çakrası olarak düşününüz. Kutuplar yeni çakra noktalarıdır dünyada mesela. Hacca giden bir kişi acaba affedildim mi diye sorması büyük günah biliyorsunuz, doğru mu? Yani böyle büyük bir vaat var. Çünkü oradan o akış o kadar güçlü ki sendeki bütün o günahın izlerini, enerji izlerini siliveriyor Allah'ın izniyle. İşte çakraları böyle düşünelim. Bir enerji alanına girdiğimizde, yani salih kullarla beraber olmak bunu açmanın en iyi yoludur. Tabii ki sarkaçla da açılabilir. Şimdi RDT'de nasıl görüyoruz? RDT'de bizim arkadaşlar birçok kanaldan teyit yolumuz var. Gözlemleyerek, sorarak, söylemlerinden, kişinin hissettiğinden, davranışlarından, bazen enerjinin çıkışından, bazen görerek, bazen hissederek. Yani onu bizim sarkaçta duruma göre değişir. Neden? Çünkü danışanın travma kodlama dili farklıdır. Davranışlarını iyi gözlemlemek gerekir. Yani RDT uzmanı olmak o yüzden çok önemli. Bittiğini anlamak için birçok yöntemimiz var arkadaşlar. Ama bu çakra diyemeyiz sadece. Sarkaç da bir nebze burada kullanıyoruz ama tamamen sarkaç da dememiz mümkün değil. RDT hakkında detaylı bilgi verir misiniz? Verelim. Tabi burada şimdi deminden beri RDT ile sorular geliyor. Canlı yayında kardeşlerimiz içerisinde ilk kez RDT ile tanışmış arkadaşlarımız da olabilir. Sevgili arkadaşlar bakınız. Şu an bazı şeyler sayacağım. Bilmiyorum kaç bine ulaştı. En son saydığımda 6000'den fazla seans yapmıştım şahsım adına. Şu an çok şükür binlerce seans yapılıyor. Birçok RDT uzmanımız yetişti ve muhteşem sonuçlar alınıyor. Yıllarca, yıllarca doktor doktor gezen, oraya buraya gezen, şifa bulamayan kardeşlerimizden inanılmaz şifaya nail olanlar oldu. Arkadaşlar Bakınız demin de söyledim, çölyak şifası yok deniliyordu. Tamamen şifalanan arkadaşımız oldu. Elhamdülillah. Hashimoto tiroid gibi tiroid sorunlarından kurtulan tonla danışanımız oldu. Kanserle alakalı şu an muhteşem sonuçlar var. Geçen mesela yanımda eşim anlatıyor, Figen Hanım. Burada mı bilmiyorum, Figen Çakır. Muhteşem sonuçları var. Öyle mutlulukla aradı ki telefonda, işte değerlerim harika geldi, kan değerlerim. Hani kanser atlatmış birisi. İnanılmaz güzel haberler alıyoruz. RDT muhteşem bir sonuç. Arkadaşlar yine söyleyelim. Mesela botoks bile yapıldı RDT ile. Tamam hocam, RDT'nin diğer yöntemlerden ne farkı var? RDT basit bir travma temizleme yöntemi değildir. Nazarı da temizler, habis varlıkları, enerjileri, işte büyü, musallat gibi şeylerin de temizlenmesine çok büyük katkı sağlar. RDT ile hatırlamadığınız travmaları da temizleyebilirsiniz. Çünkü kendiliğinden gözünün önüne gelir. 2. RDT esnasında yaşadığın travmayı anlatman gerekmiyor. Yaşadıklarında travmayla alakalı hiçbir bilgi vermen gerekmiyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani herkes derdini ya da travmasını anlatmak istemeyebilir. 2. Anne karnına kadar, hatta atalardan gelen enerjilerin bebeklik çağında normal şartlarda hatırlamamızın mümkün olmadığı travmaları dahi, mesela 3 günlükken düşmüş çocuk, onu görüp onun bile şifalanması sağlanabiliyor RDT ile. Neden? Çünkü anne karnında ruh üflendikten itibaren her şey, yaşadığımız her şey zihnimizde kodlanır ve bu kodların değerli arkadaşlar şifalanması, çözülmesi şifaya vesile olur. RDT ile bunları yapmak mümkün. Bir seansta onlarca travma temizlemek mümkün. Ama şunu da söylememiz lazım. Çok güçlü bir yöntemdir. Kendim şahsen deneyimlediğim için yıllardır yapıyoruz ve gururla böyle elhamdülillah sürekli anlatıyorum. Birçok yöntemde denemiş birisi olarak arkadaşlar. Mesela herhangi bir yöntemde, isim zikretmiyorum ne olur yanlış anlaşılmasın diye. Amacım hiçbir şey kötülemek değil çünkü. Herhangi bir yöntemle bir seansta çalışan arkadaşlar travmaları RDT ile başka bir yöntemde 10 seansta çalışılmış kadar travma temizlemek mümkün. Ve dolayısıyla çok daha az seans sayısıyla çok daha güçlü, etkici, kalıcı bir sonuç almak mümkün. Güzel bir soru görüyorum şu anda, ilk seansa nasıl başlanılıyor diye. Şikayetimiz neyse danışanınıza bunu söylemeniz kafi. Atıyorum işte deminden geldik. Benim saç dökülmem var dedi kardeşimiz. Bununla alakalı kısa bir sohbet yapılır. Yani ne zaman başladı, işte buna sebep olmuş neler olabilir. Anlatmanıza gerek yok. Hatırlıyorum demeniz kafi. Hatırlamıyorsanız da seans esnasında bulmak için çalışma yapılabilir. Travmalar bulunabiliyor yani. Bu kadar. Sonra yapmanız gereken gözlerinizi kapatıp RDT uzmanımızın ellerinde o şifaya ulaşmaya niyet ediyorsunuz. Aslında bu kadar basit. RDT uzmanımız da yük. O sizin travmalarınızdaki enerjilerin temizlenmesi için ciddi bir çalışma yapıyor. Yaklaşık 1,5 saat. Bakın birçok yöntem 45 dakika, 1 saattir. Biz 1,5 saat, 2 saat çalışıyoruz bir seansta ama amacımız bir seansta şifa ulaşmak. Lakin elbette tek seansta her şeyi çözmek mümkün olmuyor. İnsan 30 sene, 40 sene, 50 sene yaşamış, o kadar çok travma yapmış. Bazen bir hastalığa çok fazla travma gerekebiliyor ama her şeyin şifalanması mümkün Allah'ın izniyle.